Sancılı bir döneme girdik. Son işte on haftalık bir sürecimiz var aslında. Çevrede bir sürü yanlış şeyler duyuyorum. Yanlışı geçtim, hiç olmayacak şeyler duyuyorum. Bunları bir toparlamak istedim. Bir çeki düzen vermek istedim. Biraz da size kızabilirim bu videoda. Lafı hiç uzatmadan videoya geçelim. Eğer beni tanımıyorsanız da şurada zaten bilgilerim çıkmıştır. Şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Ben on birden on ikiye geçerken birçoğunuz belki biliyordur, otuz yedi netle başlamıştım bu sürece. Çevremdeki birçok insan bana da yapamazsın dedi. Çok hayalperestsin dediler. Bu iş böyle yürümez dediler. Siz yolunuza devam ettikçe engeller de artacaktır. Ağzı olan konuşacaktır. Ya bu böyledir yani. Bunun önüne geçemezsin. Amaç zaten bunlardan etkilenmemek. Bunlardan hırslanıp devam etmek. Abi ama benim netlerim düşüyor. Onlar ya haklıysa ya gerçekten yapamazsam. Bakın arkadaşlar, geçen sene kanalıma koydum. Sınava son beş gün kala T Y T'den doksan net, A Y T'den de altmış bir ya da altmış iki net yapmıştım. Ki şöyle söyleyeyim, benim o dönemde netlerim zaten yetmiş beş üstü A Y T, T Y T'de ise yüz beş üstü bir netim vardı. Hatta sınavda da yüz sekiz yetmiş beşe yetmiş yedi buçuk yaptım. Bu seviyede bir öğrenciyken son beş gün kala T Y T'de on sekiz hatta yirmi net kaybettim. A Y T'de ise on beş netlik bir kayıp yaşadım. Hatta o gün çektiğim videoda şurada duruyor. Net düşüşü olacak arkadaşlar. Netleriniz sabit duruyorsa zaten sıkıntı vardır. Siz sürekli böyle yükseleceğinizi mi sanıyorsunuz? Hele zaten son iki aya girmişiz. Stres, psikolojik baskı, siz ne kadar dirençliyim deseniz de çevrenizdeki baskılar, bunların hepsinin yoğunlaşmaya başladığı bir dönemdeyiz zaten. O yüzden netleriniz bu şekilde değil, bu şekilde gider ama sonuna geldiğinizde sınavda en iyi netlerinizden birini çıkartırsınız ama doğru yönetirsiniz. İşte bu doğru yönetmeye yönelik bir çalışma yapmanız lazım. Artık bunların dönemi geldi. Artık kondisyonunuzu arttıracak çalışmalar yapmanız lazım. İşte bir gün oturun, ben bugün kamp yapacağım diyeyim. Bugün iki tane T Y T denemesi çözeyim mesela. Ya da bugün akşam bir tane T Y T matematik denemesi çözeyim. Bunu geçmişte de öneriyordum ama şimdi zamanı geldi asıl. Onun dışında arkadaşlar bir de şu seviyedeki arkadaşlar var. İşte ben hedefimden çok uzağım. Ben elli bin hedefliyorum ama şu anki netlerimle yüz elli bin iki yüz bin bile gelmiyor diyen arkadaşlarımız var. Arkadaşlar stratejik düşünün. Bu oyunu stratejik oynayacaksınız. Nasıl stratejik oynarsınız? Oturun koyun. Hangi dersten kaç tane eksiğim var? Ve ben en hızlı neti nereden toplarım? Ya siz en iyi kendinizi tanımıyor musunuz ya? Dışarıda sağdan solda abi yetişir mi abi şöyle. Onun yerine stratejik düşünün. Bakın bakalım en hızlı nereden net kazanıyorum? A Y T matematik mi? O zaman çıkar kardeşim kendine bir on günlük kamp yap. Şu A Y T matematiği önden bir temizle. Bak hepsini bir arada götür demiyorum. Eğer eksiğin çoksa, hedeflediğin yerlerden çok gerideysen o zaman böyle üç beş günlük on günlük kamplar yap. Sadece o derse kapan. Onun dışındaki derslerde de küçük küçük tekrarlar at. Fazla unutma. Bir arkadaş tiplemesi daha söyleyeceğim. Bu da en sinirlendiğim arkadaş tiplemesi. Bu videoyu şu anda seçim günü çekiyorum. Türkiye'de genel seçim günü çekiyorum. Muhtemelen de yarın yayınlarım. iki üç tane öğrenciyle konuştum bu hafta. Abi diyor ben beş gündür seçim anketlerini takip ediyorum. Bu yüzden de ders çalışamıyorum diyor. Soruyorum hangi ayda doğdun diyorum. Mayıs'ta doğdum diyor. Ya sen daha bir kere oy bile kullanamıyorsun. on ikinci sınıf arkadaş. on sekiz yaşında tam doldurmamış. Oy bile kullanamıyorsun.
Yani bu seçimlerde hiçbir etkin yok. Birçok arkadaş böyle ki bu seçimleri hiçbir etkin yok. Oturup anketleri takip ediyorsun. Ya senin işin bu mu? Yani önümüzde milyonlarca kez seçim olacak. Yani bunu mu takip ediyorsun? Tamam, pazar günü oturursun, merak edersin. Sonuçta ülkede herkes siyasetle içli dışlı olduğu için oturursun, televizyonun karşısında izlersin. Sonuçları izlersin. Ama yani sana ne anketlerden? Yani Twitter'da anket bakıyor, Instagram'da editler meditler izliyor. Yani senin işin bu mu? Yani kusura bakma ama yani bu tarz şeylerle kendini böyle geçindirirsen, işte ders çalışmayıp onun yerine bu tarz şeylere vakit ayırırsan kusura bakma yani kaybettin, mezuna kaldın. Mesela işte bir diğer bahanede abi ben oruçluyum, oruç kafaya vuruyor. İyi de kardeşim yani Ö S Y M sana sormayacak ki sen oruçlu musun değil misin? Bir kere bunu bahane ediyorsan tutma. Yani bu bahane edilecek bir şey değil. Bu senin dini bir görevin. Sen bunu zaten bahane ede de zaten söylene söylene yapacaksan hiç yapma. Şu bahaneleri artık bırakın arkadaşlar. Yani şurada on haftamız var. Yani şöyle düşünün. on tane pazartesi göreceksiniz. on birinci pazartesiniz sınav bitmiş oluyor. Artık hayatınızda Y K S diye bir şey kalmamış oluyor. Bu kadar az zaman kalmışken, böyle bir durumdayken sizce bahanelere sığınmak ne kadar mantıklı? Bunları bir atın artık. Onun dışında ben genel olarak aslında ne yapmanız gerektiğini falan filan konuşacaktım ama biraz sert bir video oldu. Böyle farklı bir video oldu. Arkadaşlar M E B kitaplarını okuyun. Özellikle sayısalcı arkadaşlar varsa M E B fen kitaplarını kesinlikle okuyun. Bakın iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki A Y T'de iki bin yirmi üçü çok detaylı bir şekilde kontrol etmedim. Ö S Y M direkt M E B kitabından alınmış cümleler sordu. Cümlenin komple almışlar, kopyalamışlar, yapıştırmışlar buraya. E zaten böyle bir kaynak varken ki bu sene Ö S Y M açıkladı. Bu seneki sınavda M E B'le ortak çalışacağız diye resmi bir şekilde açıkladı. Bu sene açıkladı ya. Bir ay olmadı. Böyle bir açıklama varken M E B kitaplarını okuyun. Bir göz gezdirin. Yatmadan önce bir on beş dakikanızı ayırın. Yani seçim anketlerinde dolaşacağınızda gidin M E B kitaplarında dolaşın. Onun dışında A Y T konuları bitmediyse bir an önce bitirmeye çalışın. Yani evet hala zamanınız var bitirmek için. Yani Mayıs'ın başında da bitebilir ama ne kadar erken bitirirseniz bundan sonra o kadar kârdır. Çünkü bundan sonra bol soru çözümüne, bol deneme çözümüne geçeceksiniz. Bu sürenin kısalması bizim aleyhimize işler. O yüzden lütfen konularınızı bitirmeye bakın. Bitiremiyorsanız da mantıklı davranıp ona göre eleyin konularınızı. Ayrıca şöyle de bir gerçek var arkadaşlar. Sizin bu tarz mecralarda motivasyon videolarına o kadar da ihtiyacınız yok. Siz kendinize inanın arkadaşlar. Yapın direnç şablonunu. Hatırlıyor musunuz? İki video önce falan bahsettim. Yapın şu direnç şablonunu. Hala yapmayan öğrenciler var. Yapın. Ya o daireleri ata ata zaten kendinizi motive edeceksiniz. Bakın şimdiden motive olan birçok arkadaş görüyorum. Lütfen şu direnç şablonunu yapmayan varsa yapın. Ne olduğunu şurada bir yere koydum. İlk defa görenler varsa şuraya koydum o videoyu. Şu direnç şablonunu bir yapın. Zaten onuncu on beşinci günden sonra kendi kendinizi motive edeceksiniz. Sizin motivasyonunuz burada burada.
Oralarda, şuralarda, buralarda, seçimlerde değil yani. Burada. Bunun bilincinde çalışmaya devam edin. Daha da fazla video uzasın istemiyorum. Umarım artık bahanelere sığınmazsınız. Düşen netleri takmazsınız. Bakın son beş günde ben o kadar net düştüm. Ona rağmen sınavda bir gram moralim bozulmadı. Sınavda en iyi netlerimden birini yaptım. Sürecin başında otuz yedi netlik bir çocuğa yapamazsın dediğinde ben sustum. Susmasını bildim. Sadece dedim ki ben çalışacağım ve yapacağım. Ve yaptım. Bunu deyin. Eğer ki konuşan varsa susun şimdi. Yani konuşmanın sırası değil. Ben yapacağım, ben edeceğim falan demeyin kimseye. Bundan bahsetmeyin zaten. Susun, oturun, dersinizi çalışın. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yani müsaitliği olan öğrencilerin ben günde dört beş saat çalışmasını ben çok doğru bulmuyorum ve anlamıyorum. Tamam bir iki gün olur, işte psikolojiniz kötüdür falandır, dört beş saat normaldir ama imkanınız varsa artık on saatleri zorlayın. Okula gidiyorsanız, okulunuz varsa evde çalıştığınız süre en az dört saat olsun. Yani dört saatlik bir evde çalışma yapmaya çalışın. Bunlara dikkat ederseniz Y K S'de söke söke hakkınızı alacaksınız. O kadar. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başarılar dilerim. Zafer inananlarındır. O da bizimdir.